Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. BBC Radyo 4'te yayınlanan The World at One programına katılan İlnur Çevik, bu Suriye gibi olmayacak, herkes için serbest olmayacak, Suriye'de herkese kapılarımızı açtık ve uluslararası toplum bu anlamda Türkiye'ye neredeyse hiç yardım etmedi dedi Çevik, uluslararası toplum da yanıt vermeli, bu sadece Türkiye'nin problemi değil. Avrupa Birliği ve Batılı ülkeler Türkiye tampon olsun diyemez şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politika Kurulu üyesi İlnur Çevik, Türkiye'nin Avrupa'da başka bir ülkeye gitmek isteyen mülteciler için bekleme noktası görevi görüp görmeyeceği yolundaki soruya ise çok net cevap verdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.